İnsanlar dünyanın her yerinde kahkaha atarlar. Kimse kimseye nasıl gülüneceğini veya nasıl kahkaha atılacağını öğretmez. Ama dünyanın her yerinde ortak olan bir eylemdir bu. Üstelik bazıları gerçekten de garip güler.
Yo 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 yo.
Gülmek, kahkaha atmak insanların paylaşabileceği en güzel şeylerden birisi. Gülmekten, eğlenmekten daha güzel ne olabilir ki? Peki gülmeyi araştıran bir bilim dalı da olabilir mi? Olur. Yani oluyormuş. Zaten bugünlerde her şeyi araştıran bir bilim dalı var. Neyse biz konumuza dönelim. Bu bilim dalının adı gelotoloji. Bu insanlar acaba biz insanlar neden güleriz deyip merak etmişler ve o gün bugündür hala araştırıyorlar. Aslına bakarsanız buldukları şeyler de oldukça ilginç. Söylediklerine göre bir bebek doğduktan beş hafta sonra gülmeyi keşfediyormuş. Ve etrafındaki insanların bu eylemi beğendiğini görünce de gülmeye devam ediyormuş. Kahkaha süresince beynin birkaç bölgesi çalışıyor. Duygusal tepkiler beynin ön tarafında yer alan front lobda işlev görüyor. Bir araştırmada denekler E E G makinesine bağlanmışlar ve güldüklerinde beyin aktiviteleri ölçülmüş. Şaka sırasında düzenli olarak beyin sinyalleri yaydıkları ortaya çıkmış. Korteksin sol tarafı şakadaki sözcükleri analiz ederken front lob sadece duygusal bir şaka olduğunda aktif olmuş ve korteksin sağ tarafı ise şakadaki mizahı anlayan kısım olmuş. Mesajlaşırken her ne kadar ha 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 diye gülsek de biz aslında öyle gülmeyiz. Eğer gerçekten ha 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 diye gülseydik şu anda olduğundan çok daha garip gülmelerle karşılaşabilirdik. Ve inanın bana, toplum buna hazır değil. Kahkaha daha çok şöyle bir şey. He he he. Sanki vurdurmalı hava sıkışması gibi. Aslına bakarsanız ağzımızdan çıkartabileceğimiz en basit ses kahkahadır. Bu yüzden duyma engelli insanlar da biz nasıl gülebiliyorsak öyle gülebilirler. Eğer konuşmak, piyano çalmak gibi bir şeyse gülmek korna çalmak gibi bir şey. Ve insanların tek gülen canlılar olduğunu düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü doğadaki birçok canlı güler. Köpekler, şempanzeler, kediler, fareler. Evet, fareler, yanlış duymadınız. Hayır hayır, Jerry'den bahsetmiyorum, normal fare. Hatta Radio Labs diye bir laboratuvarda fareler gülerken kayıt altına bile alınmış. Biz de birçok şeye güleriz. Ama genelde güldüğümüz şeyler komik şakalar değildirler. Robert Proven gibi araştırmacılar binlerce insanı araştırdıktan, analiz ettikten sonra gülme nedenlerimizin sadece beşte birinin komik şakalardan dolayı olduğunu ortaya çıkarmışlar. Üstelik şakayı dinleyenlerden ziyade şakayı yapan kişinin kendi şakasına gülme olasılığı daha fazlaymış.
Ve komik bir olayla karşılaştığımız zaman eğer etrafımızda sevdiğimiz, onlarlayken rahat hissettiğimiz insanlar varsa yalnız olduğumuzdan otuz kat daha fazla gülermişiz. Yani bir dahaki sefere eğer komedi filmi izlerken tam yararı almak istiyorsanız ailenizle veya arkadaşlarınızla izleyin. Ama kesinlikle yalnız izlemeyin çünkü gülmenin yararları yadsınamayacak kadar fazla. Ve bazı araştırmacıların söylediğine göre de gülmek bir iletişim biçimi. Peki bu bir iletişim biçimi ise ne söylemeye çalışıyoruz? Yani neden güleriz, neden tebessüm ederiz? Mesela bir arkadaşımızla komik bir şey gördüğümüz zaman birbirimize bakarız ve kahkahayı koparırız, değil mi? Evet, bu da onun gibi bir şey. Veya ortamımıza yeni gelen insanları hoş karşılamak için tebessüm ederiz. Ya da birisinin fikrine katıldığımızı göstermek için tebessüm ederiz. Aynısı beğenmeme gibi durumlarda da geçerlidir. Bu sefer tebessüm ederiz ama alaycı bir tebessüm vardır. Onu yaparız. Bunu isteyerek de yapmayız. Bu tamamen istemsiz gerçekleşir. Beynimizde gülmeyi kontrol eden bölge subkorteksin içindedir. Ve beynin bu bölümü genellikle nefes alma, temel refleksler gibi işlevleri kontrol eder. Yani gülmeyi kontrol eden bölge, konuşmayı gerçekleştiren, hatıraları depolayan bölgeden tamamen ayrıdır, alakasızdırlar. Uygunsuz olduğunu bilmemize rağmen bazı durumlarda gülmemizi bastıramamamızın nedeni budur. Yani gülme bir kez beynimizin derinliklerinde tetiklendiği zaman yüksek fonksiyona sahip olan kısımlar bile bu tepkiyi durduramıyor, bu etkileşimi durduramıyor. Aynısı tersi için de geçerlidir. Yani isteseniz de isteyerek gülemezsiniz. Gülseniz bile bu başlarda çok yapmacık durur ve kolayca anlaşılır. Bu yüzden bizler sahte gülüşle gerçek gülüşü, doğal gülüşü ayırmakta çok iyiyizdir. Bebekler ve çocuklarda bu durum biraz farklı. Onlar bunu ayırmada o kadar da iyi değiller. Ve bulaşıcı gülüş dediğimiz, bulaşıcı kahkaha dediğimiz şeye de en duyarlı olanlar onlar. Bu yüzden bunu yapmak onlarda gerçekten çok kolaydır. Gülmek beyinde endorfin hormonu salgılamamıza neden olur. Endorfin hormonun görevlerinden birisi de vücudumuzdaki ağrıyı azaltmak için sinirleri uyuşturmaktır. Ve morfinden otuz kat daha güçlüdür. Peki gülmenin endorfinden başka yararları var mıdır? Mesela kalp atışlarımız hızlanır, kan basıncımız düşer, kaslarımız gevşer, kanser, tümör, soğuk algınlığı, yabancı bakteriler, virüslere karşı savaşan beyaz kan hücrelerini arttırır. Aynı zamanda gözyaşı bezleri ve tükrük bezleri aktive olur. Yapılan bir araştırmada gülerken tükrük bezlerimiz normalde mikroplara karşı salgıladığı sıvıyı salgılar. Yani gülmek gerçekten de sağlığımız için çok gerekli bir eylem. Yine bir araştırmada yeni doğum yapmış annelerin yarısına normal şartlarda çocuklarını emzirmeleri ve diğer yarısına da zamanın komedi devlerinden birisi olan Charlie Chaplin'ı izlerken bebeklerini emzirmeleri söylenmiş. Charlie Chaplin'ı izlerken bebeklerini emziren kadınların sütünde diğer kadınlara göre daha fazla melatonin bulunmuş. Bu hormon çocukların daha rahat uyumasını ve daha hızlı uyumasını sağlayan bir hormon. Peki eğer sahte gülüşle gerçek gülüşü ayırt etmekte çok iyiysek, neden film veya dizi izlerken güleriz? Yani bir film veya dizi bizi mutlu da edebilir, üzgün de. Zaten en başından neden televizyonla konuşuruz ki? Aslında olan şu, biz her ne kadar onun gerçek olmadığını, aslında bir dizi veya film olduğunu bilsek de beynimiz bunu ayırt edemez. Yani aslında bir film izlerken o filmin oyuncularıyla aynı ortamdaymış gibi hissederiz. Yapılan bir araştırmada mutsuzluğumuzun sadece yüzde onunun sahip olamadığımız şeylerden kaynaklandığı ortaya çıkmış. Diğer mutsuzluğumuzun yüzde ellisi annemizden babamızdan aldığımız genler yüzünden ve diğer yüzde kırkı ise hayata yaklaşım biçimimizden, hayata bakış açımızdan. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Başarılı insanlar, başarılı oldukları için mi mutlular yoksa mutlu oldukları için mi başarılılar? Belki de daha iyi bir gelecek için hepimizin daha çok gülmeyi denemesi lazım. Ben Ülgar. Dinlediğin için teşekkür ederim.